Türkiye'de de böyleydi, Kıbrıs'ta da böyleydi. Askerin sözü geçerdi. Bu doğru bir şey değil. Bir hukuk devletinde askerin sözünün geçmemesi gerekir. Siyasetin, hukuğun, yasaların, devletin sözünün geçmesi gerekir. Bu cinayetler, Kutlu Adalı cinayeti gibi başka cinayetlerde sevgili izleyiciler, bu dönemlerde derin devletin, askeri yapıların hakim olduğu, onların borusunun öttüğü dönemlerdi. Ha şimdi geriye dönüp bu dosyalar açıldı. Türkiye'de siyaset bu konuştuğumuz yapıların üstünde gücü var. İsterse ortaya çıkarır. Bu kadar net söylüyorum size. Kıbrıs'taki dosya kaybolmaz. Nereye kaybolacak? Yani kaybedilebilir mi? Bilemem orasını ben. İhtimal vermiyorum öyle bir şeye. İnanmıyorum da açıkçası. Ama Türkiye'de örneğin çok önemli bir şeyi deşifre edecek bir fotoğrafı, bir kağıdı birileri çekebilir dosyanın içerisinden.